Evet arkadaşlar, az önce bir canlı yayın yaptım. Çek Cumhuriyeti Sıla Yolu Dönüş 18.08.22 başlıklı. Orada güzel bir canlı yayın oldu. Güzel, hoş sohbet oldu. Hüseyin Derya Aslan, Osman Danimarka'dan katıldılar. Destek verdiler sağ olsun. Şu anda Çek bitiyor. Sınır geçişini bir göstereyim dedim. O şekilde bu videoyu hazırlıyorum. Yani amacım bir bilgi vermek. Fazla uzun tutmayacağım bu videoyu. Hemen kısaca bir özet geçeyim. Hem de Çek'ten Almanya geçişini izleyelim. Şu anda 26 kilometre var sınıra. Bu arada bir özet geçeyim. Ondan sonra da gerekirse pauzaya basar, sınır geçişini de gösterir, videoyu kapatırım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmadıysanız abone olursanız memnun edersiniz. Like atarsanız da memnun olurum. Özetim şu şekilde arkadaşlar. Çarşamba sabahı saat 8'de Bursa'dan yola çıktım. Yalova'ya gittim. Yalova'da İdo feribotuyla, araçla birlikte İstanbul'a geçtik. 9.45 vapuruyla veyahut da hızlı feribotuyla. İstanbul'dan Edirne'ye, İstanbul trafiği çok yoğundu maalesef. 2-2,5 saat İstanbul sürdü çıkması. Çok kalabalıktı. Edirne'ye geldiğimde Kapıkule sınır kapısı çok yoğun olduğundan dolayı Hamzabeyli'ye geçtim. Hamzabeyli'den 3 saat 15 dakikada çıktım. Türkiye'de işlemler çok güzel işliyor. Lakin Bulgaristan 2 kişi açmış, 4 kişi vardı Hamzabeyli'de Türkiye'den çıkış. 2 sıraya düştüğümde orada da işte bayağı bir uzun sürdü. 3 saat 15 dakikada. Ondan sonra istikametim Yanbol'u oldu. Yambol istikametine. Oranın yolu pek hoşuma gitmedi. Gerçi Harmanlı'ya da gitsem oranın da yolu pek iyi bir şey değil orada Bulgaristan'da ama mecbur kaldık. Yani fazla gümrüklerde beklememek için Kapıkule daha yoğundu. Yambol'dan A1'e geçtim Sofya'ya. Sofya'ya geldiğimizde yeğenle birlikte karar verdik. İki araç geliyoruz. Önde de zaten yeğen gidiyor şu anda. Kalotina'ya mı gitsek, ne yapsak diye bu Stremovski mi öyle bir sınır kapısı var alternatif. Oraya karar verdik yeğenle birlikte. O tarafa gittik. Orada da 3 araba vardı. 20 dakikada Sırbistan'a geçtik. İşte orada oranın da yolları ben şahsım adıma yani mecbur kalmadığım sürece bu şekilde gitmem. Yolları çok dikkat isteyen, dağlık, virajlı, çok aşırı derecede dikkat isteyen. Biz gece 12'de oradan geçtik. Belki gece olduğuna daha fazla oldu bizim için.
Ama mecbur kaldık. Yani 20 dakikada Sırbistan'a geçtik. Ondan sonra Horgos Röske sınır kapısına yaklaştığımızda Novi Sad'da orada yeğenle baktık. Yeğenle birlikte gene karar verdik. Bu Horgos Röske sınır kapısının hemen 2 kilometre yanında Röske 2. Sabah 7 akşam 7 arası açık olan bir ufacık bir sınır kapısı var. Oraya geçtik Macaristan'a girirken. Orada da 300 metre falan vardı aşağı yukarı. Ama bu 300 metre 3 saat 15 dakika. 3 saat sürdü orası da. Ne yapalım? Hani Röske ana kapı daha kalabalıktı. Orada belki 5-6 saat bekleyecektik. Bilmiyoruz. Hani Google Map'ten araştırdığımız veyahut da daha önce sorguladığımız, soruşturduğumuz şekil ona benziyordu. Hayırlısı olsun diyeceğiz. Sağ salim buraya kadar geldik. Şu anda Çek'teyim. Ha, pardon. Oradan 3 saatte geçtik. Macaristan, Slovakya, Çek. Gayet güzel yollar. Gerçi ana yollar Türkiye'ye kadar bütün ülkelerin yolları çok güzel. Diyeceğim buraya kadar geldik. Şu anda Çekoslovakya'nın sonundayım. Bitmek üzere. Hem bir kısa özet geçeyim dedim hem de sınır geçişini gösteririm dedim. Dresden 59 kilometre diyor. Yani 17 kilometre gümrük, 20 kilometre de oradan öte var herhalde. Ben şimdi videoyu burada pauzaya basıyorum arkadaş. Sınıra geldiğimde açar. Ondan sonra videoyu yüklerim YouTube'a. Arkadan gelecek olan vatandaşlarımızı bilgilendirmek için, gurbetçilerimizi bilgilendirmek için asıl amaç bu video. Yani yollar nasıl diye. Bu videomu paylaşırsanız memnun olurum. Çünkü ne kadar çok izlenirse, ne kadar çok paylaşılırsa o kadar arkadan gelecek olan gurbetçilerimiz bilgi olur. Çünkü şu anda Türkiye'de tatilde bulunan, yola çıkmak üzere olan tüm gurbetçilerimiz harıl harıl YouTube'da bilgi almak amaçlı bilgi araştırıyorlar. Nerede ne var diye. Amacım bu. Başka hiçbir amacım yok arkadaşlar. Tüm gurbetçilerimiz bilgilensin. Allah herkese hayırlı yolculuklar versin. Kazasız belasız inşallah. Gidip gelmeyi nasip eyler inşallah. Amacım bu. Paylaşırsanız memnun olurum. Abone olursanız daha çok memnun olurum. Şu anda videoyu pauzaya basıyorum. Sınır geçişini de izletip ondan sonra videoyu yükleyeceğim. Görüşmek üzere. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Çek'teyiz. Çek'ten çıkıyoruz. Sınır bu şekilde. Ve Almanya'ya giriş yapacağız. Giriş yapıyoruz.
Şurada ileride bir tünel olacak. Tünelden sonrası Almanya. Evet. Çek bitiyor. Ve Almanya'ya giriyoruz. Yani gümrük veyahut da sınır geçişi şu şekilde 120 ile. Gerçi ben 110 gidiyorum da biraz şey yapalım. Evet, şu anda Almanya'da bulunuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu Deutschland yazıyor burada zaten. Dediğim gibi bu videoyu paylaşırsanız gurbetçilerimiz, şu anda Türkiye'de bulunan gurbetçilerimiz bilgi almak istiyor. Onlara bilgi vermek amaçlı bu videoyu yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, iyi akşamlar. Tarih bugün 18.08.22 Perşembe saat 20.04.